Anadolu Isuzu grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan iki yüz elli bölgesini test ettiğini görüyoruz tekrardan. Üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturduktan sonra şablon bölgesinin üst noktası olan iki yüz yetmiş beş bölgesine kadar bu tepkisi hareketleri devam ettirebilir. iki yüz yetmiş beş üzerine geçişleri sağladıktan sonra da üç yüz bölgesi ve kanal bölgesinin üst noktası olan üç yüz on beş bölgesine kadar da bu yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Yarı yarıya stop noktamız olan iki yüz yirmi bölgesi destek noktası olarak devam ettiğini görüyoruz. Altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürüp iki yüz elli üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran bir şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında iki yüz yirmi bölgesinin altına geçişler oluşursa da yüz doksan beş bölgesinde kesin stop noktamız var. O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali artarak sürebilir. Doas grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz üç yüz hedefinin üzerine hızlı bir çıkış gerçekleştirmiş ve oradan da tekrar geri çekilme durumu oluşturmuştu. Belirlediğimiz yarı yarıya stop noktasından iki yüz yetmiş bölgesine kadar ve o bölgede de tutunmayı sağladığını görüyoruz. Tabii şu an için tekrar üç yüz bölgesi yakın hedef bölgemiz olsa da üzerine geçişler oluşturduktan sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç yüz yirmi beş ve daha sonra da üç yüz elli bölgesine kadar bu yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında iki yüz yetmiş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altında iki yüz elli beş bölgesinde kesin stop noktamız var. Bu bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini üç yüz bölgesi üzerine çıkışları sağladıktan sonra veya üç yüz bölgesi üzerine hacimli bir yükseliş gerçekleştirebilirse hızlı bir şekilde de üç yüz elli hedef bölgemize devam edip üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber de daha üst bölge hedeflere de yönelebilir gözüküyor.
Ford Oto grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz bin hedefi için tepkisel hareketleri devam ettirdiğini görüyoruz ve kesin stop noktamız olan sekiz yüz otuz beş bölgesini test ettikten sonra yarı yarıya stop bölgemiz olan sekiz yüz doksan beş bölgesi üzerinde cuma günkü tepkisel hareket ve hacimli bir yükselişle o bölge üzerinde kapanışı sağladığını görüyoruz. Şu an için direnç noktası olarak dokuz yüz otuz bölgesi gözüküyor. dokuz yüz otuz bölgesi üzerine çıkışı devam ettirebilirse yukarıdaki şablon bölgesinin üst noktası olan ve yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan dokuz yüz altmış beş bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirip dokuz yüz altmış beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla bin hedefini ve daha sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan bin yirmi beş bölgesine kadar da bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturacak bir tepkisel hareketle haftayı kapattığını görüyoruz. Tepkisel hareketi devam ettirip bin üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları sağlayabilirse artık daha yukarıdaki hedeflere doğru devam eden bir süreci gerçekleştirebilir. Karsan grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan on iki elli beş hedefini gerçekleştiren bir şekilde hacimli bir yükselişle haftayı kapattığını görüyoruz. Tabi bu yükselişle beraber yukarıda belirlediğimiz on beş hedefine doğru da yükselişleri başlatma ihtimalini oluşturacak bir tepkisel hareket oluşturmuş olabilir. Bundan sonraki yukarı devam eden süreç içerisinde karşılaşabileceği önemli direnç noktaları olarak on üç yirmi beş ve şablon bölgesinin üst noktası olan on üç doksan bölgesi en önemli direnç noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere kadar tepkisel hareketleri devam ettirip özellikle de on iki elli beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları devam ettirdiği sürece on beş ve daha üst bölge hedeflere yönelme ihtimalini devam ettirebilir. Bu bölgeden geri çekilme durumları oluşturursa on bir kırk beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, on otuz beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Otkar grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz dört yüz bölgesi ve daha üst bölgedeki belirlediğimiz dört yüz elli hedefi için tekrar bir tepkisel hareket başlattırıp dört yüz bölgesinden geri çekilme güç kazanmanın durumunu oluşturup kesin stop noktamız olan üç yüz otuz beş bölgesini test ettikten sonra tekrar bir tepkisel hareket başlatıp yarı yarıya stop bölgemiz olan üç yüz elli beş bölgesi üzerinde haftayı kapattığını görüyoruz. Şu an için yakın direnç bölgesi test ettiğini, yani üç yüz yetmiş bölgesine yaklaştığını görüyoruz. üç yüz yetmiş bölgesi üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturduktan sonra şablon bölgesinin üst noktasına üç yüz seksen beş bölgesi direnç olarak çalışabilir. üç yüz seksen beş bölgesi geçilirse yapmış olduğu zirveyi test edip dört üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıracak bir tepkisel hareketi başlattığını görüyoruz ve özellikle de kesin stop bölgemiz olan üç yüz otuz beş bölgesi altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırarak sürdürebilir. Tofaş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz üç yüz yirmi beş hedefi için bir önceki kesin stop noktamızdan iki yüz yetmiş beş bölgesinin altına geçişler oluşturmuştu ve şablon bölgesinin alt destek noktasında tutunmayı sağlayıp oradan bir tekrar tepkisi hareket başlattığını görüyoruz. Tabi bu durumda iki yüz yetmiş beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışları oluşturabilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracak şablon durumuna dönüşmesi için iki yüz doksan beş bölgesinin üzerine geçişleri sağlaması gereken bir şablon durumuna dönüşmüş oldu. iki yüz doksan beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışları oluşturabilirse yukarıda yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç yüz on beş bölgesini test edip üç yüz yirmi beş hedefini gerçekleştirdikten sonra daha yukarıdaki hedeflere doğru yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran bir tepkisi hareketi başlatmış olabilir. Şayet bölgeden tekrar geri çekilme durumları oluşturursa yarı yarıya stop noktası olarak iki yüz elli beş, kesin stop noktası olarak da iki yüz kırk bölgelerini takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarıda üç yüz yirmi beş hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturacak güç kazanma hareketlerini sürdürüyor olabilir. Türk Traktör grafiğinde şablon durumunda sekiz yüz otuz beş bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirip yeni bir zirve oluşumuyla dokuz yüz elli bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapatmış oldu. Tabii bin bölgesine hedef belirlemiş olduk. O bölgeye devam eden yükselişleri sürdürebilmesi için geri çekilme güç kazanma durumlarında sekiz yüz yetmiş beş bölgesi yarı yarıya stop noktamız, sekiz yüz elli bölgesi de kesin stop noktamız ve bir önceki hedef noktamız olan sekiz yüz otuz beş bölgesi de en önemli destek noktalarını oluşturmuş oldu. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece güç kazanma durumunu devam ettirerek bin hedefini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere yönelmesi için bu ara bölgede güç kazanma hareketlerini sürdürdükten sonra bin üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de daha üst bölge hedeflere devam etme ihtimalini sürdüren şablon durumu gerçekleşti ve bu durumdan sonra da bir önceki hedef noktamız olan sekiz yüz otuz beş bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece bin ve üzerindeki kapanışları sağlamak için yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir.